Hello, zaten şova hepiniz hoş geldiniz. Woo! Benim için bugüne kadarki en önemli konuğum burada. Çok heyecanlıyım bu açılışı yapacağım için. Kendisinin kalbini, gülüşünü, bakışlarını çok özel bir insanı burada konuk olarak ağırlıyorum bugün. Karşınızda Ada Kayglaroğlu. Woo! Ada Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Evet, sizin hakkınızda bazı bilgiler biliyorum tabii ki. Biraz tanıyorum <laughs> sizi gibi.
Evet. Çünkü annemsiniz.
Çünkü annenizim, evet. Annenizin ve babanızın aslında YouTube'da çok da var olmanızı istemediğini biliyorum.
Evet.
Bu yüzden sizin konukluğunuzu abartmayacağım. Ben size, daha doğrusu ekip arkadaşlarım sizin için bir Harry Potter testi hazırladı. Benimle bu oyunu oynar mısınız?
Evet.
Harry Potter seviyor musunuz?
Çok seviyorum.
Ne kadar çok?
Yani en sevdiğim film.
O zaman sorularıma geçiyorum.
Evet, geçelim.
Evet. Harry Potter'ın... Çok güzel. <laughs> Tamam. Harry Potter'ın baş düşmanının adı nedir? Hemen mi? Seçeneksiz.
Voldemort.
Bravo! Doğru! <laughs> Devam ediyorum. Harry Potter'ın okulda yanında götürdüğü hayvan nedir?
Baykuş.
Aa, inanılmaz, inanılmaz. Ya Ada Hanım, size biz seçenekler hazırlamıştık. Hiç gerek olmadığını gözlemliyorum. Devam ediyorum. Harry Potter hangi Hogwarts binasına seçilmiştir?
Gryffindor.
Allah Allah, böyle bir şey olmaz ya. Devam ediyorum Ada Hanım. Harry Potter serisinin ilk filminin adı nedir? Seçeneklerim var istersen.
Felsefe Taşı.
Bravo, doğru. Siz gerçek bir Harry Potter fanı çıktınız. Peki, iki sorum daha var. Harry Potter'ın en yakın kız arkadaşının adı nedir?
Hermione.
Aa, evet, evet. Peki, bravo, tebrik ediyorum. Bir ara bilgi verelim mi? Hermione'yi bir filmde galiba ya da birkaç filmde kim seslendiriyor Türkçe dublajını?
Hazal.
Hazal Erdal, evet. Kendisine de buradan selam söyleyelim. Son soruma geçiyorum.
Zor mu?
<laughs> Hogwarts Büyücülük Okulu'nun bekçisi ve aynı zamanda Harry Potter'ın yakın arkadaşlarından birinin adı nedir? Seçenekleri okuyabilirim.
Tabii ki.
Severus Snape, Dobby, Dudley Dursley, <laughs> Hagrid.
Hagrid.
Bravo. Başarıyla tamamladık. Çok teşekkür ediyorum. Sizin bana sormak istediğiniz, zaten şov sunucusu Melis İşiten'e, Ada Kayglaroğlu'nun sormak istediği bir soru var mıdır?
Var.
Eyvah. Neymiş kız?
Neden annenizin ismi Sayın Soy'da, babanızın yani dedemin ismi İşiten?
Ha, soyadları neden farklı?
Muazzam bir soru. Öncelikle bunu buraya sakladığınız için çok teşekkür ederim. Benim soyadım mı onlardan niye farklı, onların soyadım birbirinden niye farklı?
Onların soyadı niye bilmiyorum.
Çünkü onlar farklı iki aileden geldikleri için farklı iki soy ismiyle.
Ama evlilerinden soyadı olur.
Ama boşandılar ya. <laughs> Evet. Başka bir sorunuz var mı? Yoksa program var mı? Son bir soru daha alıyorum. Buyurun lütfen. Kolay.
Saçınızı boyatıyor musun?
<laughs>
<laughs> Ay, merakımdan ona göre bir soru soracağım. <laughs>
Merakından mı?
Bir soru cevabını
Yani bazı müdahalelerde bulunuyorum saçıma.
boyatıyorsun yani.
Yani kısmen.
O zaman nasıl saçınız her zaman aynı renkte oluyor boyattığınız halde?
Şöyle, genel inanılmaz bu arada soruların, muazzam. Şöyle genel olarak bir ton yakalanırsa ve saçınız o tonda kalsın istiyorsanız belli sıklıklarla kuaföre gidip saçı hep o tonda tutmak gerekiyor. Çok
Sıklık ne demek?
<laughs> devamlı olarak. Ben size son bir şey sorayım ve kapatalım isterseniz programımızı. Bir tane cümle kurabilecek olsanız, herkesin bunu duyabileceği, bütün çocukların, sizi tanıyan, tanımayan herkesin, dünyaya yani söylemek isteyeceğiniz bir cümle olur muydu?
Aa, evet.
Nedir?
Ben yani bu dünyada en çok sevdiğim kişilerden biri Atatürk.
Çok teşekkür ederim. Muazzam. Çok nereden aklına geldi? Teşekkür ederim.
Aklıma geldi.
Evet, gözlerim mi doldu Atatürk'ü düşününce?
Hayır, bildim.
<laughs> Tamam. Çok teşekkür ederim programıma konuk olduğunuz için. Sizi çok sevdiğimi, sevdiğimizi babanızla beraber söylemek isterim. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Bir zorunlu olarak sarılacağız. Böyle oluyor her programın sonunda. Oh.
Bildim.